Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ege. Aman durun lan. Yanlış girdim. Oh. Ben Rosi4x bugün size video çıkarmaya girdim. Hay Allah cezanızı. Neyse. Neyse. Şimdi artık bir comeback gelsin. Düzenli video atmaya başlamamız gerek. Keşfet engelimiz var. Zor açılan bir şey. Yapabildiğimin en iyisini yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Her gün video atmaya çalışacağım. Her gün düzenli video atarsam keşfet engelimiz olmaz. O yüzden her gün düzenli video gelecek. Takipte kalın. İşte sanki.
Neyse. Yani düzenli videolara başlamayı planlıyorum. Şu okullar açılırsa kendimi bir düzene sokacağım. Çünkü şu an düzenim yok, bir şeyim yok. Hani saat belirlemem lazım. Çünkü ben burada video çıkarırken birden fazla video çıkarmak zorunda kalıyorum. Ve bu da hani diğer zamanlarım kalmıyor. O yüzden artık bir düzenli video atmam lazım. Artık hani ne çıkarsa. Ama bu videolar güzel çıkabilir. Şimdi amacımız keşfet engelini kapatmak. Beni sevenler bu videoyu beğensin, yorum yapsın çünkü öne çıkarıyor YouTube bizi. Bu ne lan? Ha, modun gelme şeyi aga. Yeni mod gelecek. Neyse işte arkadaşlar. Benim planım şu. Her gün size düzenli video atmaya çalışmak. İşte şu okullar açılsın, kendime bir düzene sokayım. Video atmazsam büyük bir ihtimalle ya sınavlarım olur. Yani eğer video atmazsam ya sınav olur ya da işim çıkmıştır. O yüzden video atmama sebeplerim onlar büyük bir ihtimalle. Onlar olacak. Çünkü sınavlarım var. Çalışmam lazım. Siz de anlıyorsunuzdur zaten. Sınavlarım olduğu için oyuna bir çok fazla yük vermeyeceğim. Ama verebilirim, bilmiyorum. Yani izlenmeler zaten düştü. Eski videolara bakıyorum. Yunus'la attığımız video 48 izlenmiş. Bu iyi bir şey. Bir tane videomda, TDM videosunda 50-52 izlenmiş. Şimdiki videolara bakıyorum. Mesela 1, 2, 0 görüntülenme yok.
Bu sefer izlenmelerimiz kötü gidiyor. Bunların bence hepsi sizden kaynaklı. Bir de keşfeden kendinden kaynaklı. Videoları izlemiyorsunuz. Like da atmıyorsunuz, beğenmiyorsunuz. Hani o zaman YouTube nasıl ön plana şey yapabilir ben anlamadım sizi. Hani eğer bu video sağlam bir görüntülenme, sağlam bir yorumlar falan gelirse fazlaca devam ederim. Ama baktık hiçbir şey gelmiyor. Bırakırım. Oğlum şu botu bile vuramadım lan. Baktık hiç videolar izlenmiyor, yorum da gelmiyor, beğeni de gelmiyor. Bırakmak zorunda kalırım arkadaşlar. Başka bir şans bırakmadınız yani. Hani daha doğrusu benim bir başka şansım yok. Videolar izlenmiyor. Hep bakıyorum millet, bazı kişiler klasik istiyor, bazıları klasiği çekiyorum daha hiç izlemiyor. Bazıları TDM diyor, TDM çekiyorum. Bir iki kişi izliyor yani. Bu mu oğlum? Amacınız videolarda oynamak, kendinizi izlemek sizin. Diğerlerini izlemiyorsunuz. Buna ben video çektiklerimi söylüyorum. Amaçları böyleyse çekeriz. Ama arkadaşlar dediğim gibi bu video hiç izlenmezse ve hiç görüntülenme almazsa bırakmak zorunda kalacağım. Bir de yorum yapmanız lazım. Eğer hiç yorum gelmezse de bırakırım. Mesela beğeni geldi, yorum gelmedi mesela, bırakırım abi. Neden? Ben her şey tam olsun istiyorum. Hani bazen YouTube'da sorunlar çıkabiliyor. Yorumlar kapalı olabiliyor. Bunu anlarım. Yorumlar kapalı olursa gene çekerim. Ama baktım siz vay yani yorum yapmıyorsunuz. Eskiden en fazla mesela videolarıma 6 tane beğeni gelirdi. 6, 8. Ben bu kanalı da kaç yılında açtım bilmiyorum. Diğer kanalımız kapatıldı çünkü. Aynı sorunları yaşayıp duruyoruz. Hani abi artık bir ne bileyim ya. Beyler sizde eğer yorum morum gelmezse, beğeni gelmezse bırakırım.
Kaç tane videom var? 86-87 tane videom var. 90'a yakın videom var. Bu 90'a yakın videonun belki de 10'u, 20'si, 30'u görüntülenme yok. İzlenmiyor. Mesela Sanhok çektim. Kanala bakıyorum Sanhok izlenmiş mi diye. İzlenmemiş. Görüntülenme yok. <coughs> Hani artık oyunda sanokçular mı kalmadı? Ne bu anlamadım. Benim diğer kanalı bırakma sebebim de buydu. YouTube çekmek eğlenceli gibi gözükebilse de zor arkadaşlar. Öyle sizin baktığınız gibi değil. Hani ben video çekeyim, editini yapayım. Öyle değil. Öyle değil o. Mesela editi yaptınız videoları. Mesela arkadaşlar bakın. Videoyu çektiniz. Çekmeye uğraşıyorsunuz. Çektiniz abi videoyu. Editini yapıyorsunuz. Edit şey yani. Videonun ekranını büyütme falan. Editini yapıyorsunuz. Başlık atıyorsunuz. Hani bunlar en fazla benim 5-6 saatimi alıyor. Hele klasikle beraber 10 saati, 10 saate yakın bir saat. 9-10 saatimi alıyor. Hatta bazen diyorum, lan diyorum, ben buna edit yapıyorum. Emeğimin karşılığını alamıyorum. Bu mu benim takipçilerim diyorum. Hani tam kanalı yeni açtık da. Hani arkadaşlar ben bu kanalı açma sebebim geri dönmekti. Şimdi geri döndüm de. Hani bakıyorum abi. Hiçbir şey yok. Diyorum ben boşuna dönmüşüm. Hani unutulmuşuz. Bir de bazı arkadaşlar var başlıkla anlıyorlar. Onlara da bir şey demiyorum. Esas başlık önemli o zaman. Anlamanız için. Hani bilmiyorum arkadaşlar. Artık size kalmış bir şey. Bu videonun da başlığını yazarım artık. Yorum beğeni gelmezse bırakıyorum diye. Bana başka bir şans bıraktırmadınız yani. Ben ne insanım? Hani bakın abi TikTok'a başladım. Bir günde 10K olduk. Hani bu iyi bir şey.
Bir günde TikTok'ta 10K olmamız. YouTube'u bu videodan sonra bırakır mıyım bilmiyorum yani, size bağlı. Hani yoksa da artık klasik videoları çekmeyeceğim. Başka şansım yok. TDM izleniyor çünkü. Mesela abi mesela benim diğer YouTuber'lardan ne farkım var abi, söyleyin bana. Yaşımdan mı? Ne bileyim, arkadaşlarımdan mı? Anlamadım ki abi. Hani biri zaten diyor herkes video konuk olmak istiyor. Ben buna nasıl yetişeyim abi? Ben de insanım lan. Yapmayın oğlum bu kadar ya. Ben de insanım hani. Mesela ben bir arkadaşla mesela eşleşiyorum abi. Oynuyorum, lobideyim. Kanka diyorum videoya gel. Diğer üçü direkt şey diyor. Aga beni de videoya al, aga beni de videoya al. Lan ben de bir insanım, durun ya. Yarı arkadaşım böyle, hatta hepsi böyle. Bakıyorum kanka gel video çekelim. Diğeri direkt diyor kanka beni de al. Kanka ben ne zaman videoya konuk olacağım? Şeyinde konuk olacaksın ya. Bu ne abi? Ben de insanım ya. Yapmayın abi ya. Ben de insanım. Anam. Bak şansımı görüyorsunuz değil mi? Şansımı görüyorsunuz. Neyse arkadaşlar, konudan sapmayacağım. Konudan sapmayacağım. Yani arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ya YouTube'u bırakacağım ya da klasiği bırakacağım. Ya da komple her şeyi bırakacağım. Siz izlemiyorsunuz. Zaten 15 takipçide kaldık abi. Videolar yayılmıyor. Videolar hiç mesela. Arkadaşlar şunu düşün. Videoyu izleyin. Dina böyle bir kanal var. Rosi4x diye kanal var.
Kanka Rosi4x diye bir kanal var, çok güzel içerik çekiyor falan deyin abi. Abone ol falan deyin. Böyle abi kanalı yaymanız lazım. Kanalı yaymanız lazım. Kanala yaymazsanız hiçbir şey olmaz abi. Hiçbir şey ya. Benim şu anda amacım yok. Gidebildiğim yere kadar gitmek. Ama ben şu an yükselmek istiyorum. Çağır baba. Çağır çağır. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Anlayan var mı beni? Beni anlayan varsa anlarlar büyük bir ihtimalle de. Anlamayanlar da ne bilmiyorum. Neyse. Şu an oyuna odaklanıyorum. Şuradan bir canlanma kartı alabilirsem alırım. Canlanma kartı almam lazım. Canlanma kartı falan almam lazım. Ne var? Ne var abi burada? Yani anlatabiliyor muyum? Abi kit ver lan şuradan.
Lan çıksana. Yani arkadaşlar beni bazen delirtiyorsunuz. Abi videolar izlenmiyor. Beni o yüzden abi delirtiyorsunuz. Anlamıyorum. Emek veriyorum izlenmiyor. Şunu veriyorum izlenmiyor. Lan daha ne yapayım? Video şeyi yazın o zaman. Madem PUBG videoları istemiyoruz ya da ne bileyim başka videolar çekerim, yorum yazın. Kanka şunu oyna, abi şunu oyna, kardeşim şunu oyna falan diye yorumlar yazın, anladın mı? Eğer siz PUBG izlemek istemiyorsanız yazın aga, PUBG izlemek istemiyoruz. Başka bir video çek. Şöyle bir oyun var işte onu çek falan diye. Şu izlenir bu izlenir diye. Bakın WoW videosu çektim. Arkadaş diyordu. Aga WoW çek fazla izlenir diye. WoW çektim. Ne çekeyim? PUBG veya PUBG dışında. Bu kanal her oyun olabilir. Sadece PUBG ile düşünmeyin bu kanalı. Siz yazın mesela. Aga biz PUBG'den sıkıldık. Şu oyunu çek. Atıyorum. Mesela. Aga şöyle bir oyun çıkmış. Şunu çek. Mesela örnek veriyorum arkadaşlar. Bu tamamen bir örnek. Bunu yazmayın. Kanka Among Us'ı çek falan atıyorum. Oyunlar yazın. Hangi kitle oyun isterse ben onu çekeyim. Çünkü PUBG ile olmuyor şu an. PUBG ile olmuyor. PUBG ile olmuyor. PUBG ile olmuyor şu an. Benim dediğim bu. Ama siz derseniz PUBG'ye devam, PUBG'ye devam. Aga şimdi düşünün. Biri yazdı PUBG'ye devam et. Diğerleri yazdı aga başka oyun çek. Şimdi ben PUBG'ye bir tane video çekerim. Biri istedi diye. PUBG videosu illaki bir tane çekerim. Ama diğerlerine o kategoriye göre. Mesela. Anladınız mı? Anlatabiliyor muyum? Eğer PUBG'den sıkıldıysanız yazın abi. Başka oyunlar çekeyim yani. Ne yapmamı bekliyorsunuz? Değişiklik yakın dövüş silahlarını otomatik bırak aç.
Yani ben dedim arkadaşlar. Diyorum. Hani başka oyun mu istiyorsunuz? Başka oyun videosu mu istiyorsunuz? Çekerim. Ben bu kanalı açma sebebim sadece PUBG değildi zaten. Başka videolar da çekeceğim. Size göre yani. Siz oyun yazın yorumlara. Mecbur hani yorumlar mecbur. Çünkü ben ne istediğinizi nasıl anlayacağım? O yüzden diyorum yorum atın diye. Ne istediğini nasıl anlayacağım? Bunu gelip bana oyundan söylemeyin yani. Yorum atın ya. Çok mu zor? Eliniz mi yok? Kolunuz mu yok? Ayağınız mı yok? Anlamadım ya. Harbiden bazen anlamakta beni zorlatıyorsunuz. Bu herkes için geçerli bu kanalda. Neden? Abi yorum yapmıyorsunuz. Ben ne istediğini nasıl anlayayım? Bizim adamda kit var mı lan şunukta? Hatta şunu al ya. Dediğim gibi. Oğlum bu ne lan?
Eğer geç olacak. Ölsen de patlasan da kendi kendine yırtsan olacak bu iş. Olmayan bir şey var mı şimdiye kadar? Bir bana söyle, var mı olmayan bir şey? Şimdiye kadar olmayan bir şey var mı bu hayatta? Bugün olmaz, yarın olur.
Vay deli vay. Mesela şey de yapabiliriz arkadaşlar. Ben düşündüm. Film serisi. Bakın. Bende Netflix var. Disney var. Yazın abi mesela. Örümcek Adam'a başla. Çünkü bunu izleyemeyenler de var. Hani ne bileyim.
Filmleri izleyemeyenler de var. O yüzden bence en mantıklısı o seri gibi. Eğer hani yazın ona göre. Benim kafamda öyle bir film serisi var. Çünkü bende Netflix aram var. Mesela Dragon çok şey oluyor. Çocuk çizgi filmi gibi ama animasyon, hani ejderhalar falan var atıyorum. Ne bileyim. Dragon'u şey yapabilirim. Onun hatta serisi var. 4'ü çıkacak. İnşallah. Baydım lan. Al abi donuna kadar al.
Sesin gitti gitti gitmezse söyle bana, ben onu göndereceğim. Boş boş oturuyorlar akşama kadar zaten. Gönderirim gider o çocuk aslan gibi yapar 5 dakika gelir. O kadar karanlıktan karar ölçmeye de gerek yok. Yeni okulu çok güzel yani. Yok şey gibi. Öteki okul gibi ya.
Ah.
Ya
İyi vurdu lan. Çek ya. Çek çek çek. Düz. Okey. Was. Tıpım. Yani böyle arkadaşlar. Dediğim gibi. Bu ne yapıyor? Sen ne yapıyorsun bro? Yani böyle arkadaşlar. Haydi.